Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomu ani gelişme sonucu çekmeye karar verdim. Kurk tavuğumuz vardı. Altında bir yirmi kadar yumurta bırakmıştık. Bir kısmı çıktı, bir kısmını da çıkma aşamasındaki yalnız bıraktı. Hani baktık yumurtalar gerilecek. Müdahale etmek zorunda kaldım. Bir tanesini kurtarabildim. Onu da şöyle ısıtma olarak ampul kullandım. Hem için biraz bir bardak su bıraktım içine. Bir termometremiz var. Şu an otuz altı nokta iki. otuz yediye kadar gelmesi gerekiyor. Bakalım eğer civcivimiz mücadele ederse bu ölüm kalım savaşını kazanacaktır. Ne kadar şirin gözüküyor. Normal civciv de değil bu. İsmeç yumurtası. Bunlar kısa boylu olacaktır. Parma, alt parmaklarını da sağladım. Beş parmak bunlar. Evet, kurk tavuğumuzun altına yumurta bırakmıştık. Birçoğu çıktı. Çıktıktan sonra artık yumurtaları unuttu. Civcivlerin yanında koşturmaya başladı. Biz de yumurta çıksın diye ufak kuluçka tarzında bir şey yaptık anlık olarak. Termometremiz de yükseliyor. Bir beş derece daha yükselmesi lazım. Bekliyoruz.